Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Pet Simulator X'te bir dakika ışığımı açayım. Pet Simulator X'te ee, hani yapmıştık, diğer videoyu izleyenler izlesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ömer'le bir sürü yaptık arkadaşlar, böyle bir sürü pet yaptık.
Ben de hatta e, videodan sonra e, kastım bayağı bir para.
Evet. Evet.
Bir sürü rainbow yaptım golden'dan. E, Kayra'ya da verdim rainbow bir sürü.
Bravo. Hı.
Bayağı bir yani kazançlı çıkacağız. Şimdi e, on
Ömer bak benim dükkanıma gel. Benim dükkanıma gel, ne kadar satacağımızı göstereceğim.
tamam.
Çünkü bizim de karımız olmalı Ömer.
Ama on milyondan fazla.
Ay Ömer bana benim gibi yap. Benim gibi.
Tamam o zaman. Ama bak almazlarsa ne yapacağız?
Azaltırız fiyatlarını.
Ay eskiden çok pahalıya satıyordum. Şimdi de şu, şu ya almazlarsa pahalıya girdim.
Ömer bak benim gibi sat. Benim gibi. Benim gibi sat.
Sen neredesin ki?
Ben benim dükkanıma gel. Yerime.
Senin dükkanın nerede? Onu bulamadım ben.
Bak burada. Arkadaşlar bunlar da şöyle. Üç tane bundan.
Bekle be.
Ha böyle. Sattım.
Biz aynı serverda değilmişiz.
Benden gir.
Tamam. Çünkü ben kendimden girmiştim de.
Şundan. Ee, bir dakika düşünüyorum. Düşünüyorum kaç. Evet, bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Yani o kadar uğraşıyoruz sizin için.
Evet.
Şimdi Legendary'den de şöyle bakalım.
Ha bu arada arkadaşlar bu e, hem e, e, bir eğlenecek yani eğlendiğimiz bir video, hem de biz size bu videoda şeyi göstermiş de oluyoruz. Nasıl elmas kasılır gibi.
Aynen böyle A F K beklersiniz, kasılabilirsiniz arkadaşlar.
Aynen sat, e, stoklara koyarsınız. Stoklar bittiğinde yine koyarsınız.
Bu arada Ömer hani bizim açtığımız yumurtanın huge'u altmış, altmış milyara satıyor adam.
Oo, ama o kadar yok maalesef ki.
Ama bu arada e, Legendary vardı ya hani sattığımız. Onun Golden'ı adam on milyona satıyor.
Ne? Oo.
Yani biz bence acayip ucuza satıyoruz. on beş milyona satıyor. Bakayım ben de arkadaşlar şu gezelim.
Tamam aynı serverdayız. Sen neredesin?
Adam e, ama e, hardcore peti hani böyle kalpli pet var diye onu on milyon satıyor ama hiç böyle ne golden ne şey.
Kara sen hangi standa aldın?
Hangi nasıl? Tahta tahta benimki.
Hangi standa aldın?
Tahta tahta.
Hangi standa aldın? Standın nerede?
Bak burada.
Bu mu?
Hı hı.
Dur ben. Kara bir çıkıp girelim ya ikimiz de. Sen, senin standın bana gözükmüyor.
Sen çık gir, senin görünmüyor. Sen de görünmüyor.
Tamam çı- çıkıp gireceğim. Ama diyelim ki hala gözükmedi. İkimiz de çıkıp girelim.
Bir şey söyleyeceğim. Adam hani Legendary'nin Dark Matter'ını yirmi milyona satıyor. Ömer.
Hmm, tamam.
Oğlum oğlum inşallah alırlar ha.
Şimdi heh, girdim.
İyi arkadaşlar.
Bu arada e, yirmi dört ay yirmi beş dakika falan sonra e, ben şu en sondaki e, free gift var ya, hediye yani.
Hı.
İşte onu alacağım birazdan.
Hı. Tam çok da önemli değil ki o.
Uzun bir zamandan sonra. Uzun zamandır en sondakini almıyordum da. Hmm.
Beyler.
Oo, adam iki yüz milyona Doodle Monkey satıyor. üç yüz elli milyon bir tane Airsoft var. iki yüz otuz beş milyon bir şeyler.
Ben ilk Mystical'ını ben yirmi, yirmi beş milyona satıyorum.
Aa, ama bizim düşmanımız var, adam üç milyona falan şeyler satıyor. üç milyona bir sürü şey satıyor. Adamla alalım da ikimizin de olsun.
Nerede ki?
Adam düşman çıktı bize.
Nerede?
Sen neredesin peki?
Aynı serverda olduğumuzu bilmiyorum ama aynı serverda değiliz herhalde. Nerede Ömer?
Bekle be. Aynı serverda değilmişiz tam.
Abi bu adam bu adam Legendary'leri var ya beş milyona satıyor.
Ama o zaman düşmanım. Ee, o zaman almamız lazım çünkü düşmanımız oldu bu.
<laughs> beş milyon geliyor da bizim için biraz çok ya. Alsın. yirmi milyona da Dark Matter'ını satıyor.
Ee, bu arada o on on beş milyona bence Dark Matter'ını satsın. Yani altı gün bekleyeceğiz diye yani o kadar neden verir?
Ben on beş milyona satıyorum Rainbow'unu.
Bence de on beş milyona neyi?
Rainbow.
Oha. Bu arada e, a, e, biliyorsun ki adam bize düşman.
Evet.
Yani beş milyon adam bize satıyor.
<laughs> Almazlar ki bizden bunu, bu adamdan alırlar. Benim yerime.
Hmm. Tamam sen buradasın. Hmm, tam tam da bak şimdi adam beş milyona bunlardan satıyor. Şimdi bizim düşmanımız bu. Senin kaç elmasın var bu arada?
Ee, senin
Ee, iki milyon buçuk, ay iki buçuk milyon. Sen?
yüz elli milyon. Ay yüz elli milyon pardon, üç yüz elli milyon, üç yüz elli milyon.
Oo tamam o zaman adamdan al yok. Tamam al adamdan çünkü düşman.
Ama ben bu adamdan, bu adam e, öyle. Oo, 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 adam kaç yüz otuz milyar ne satıyor baksana.
Oha.
Bak adam takıyor. Ama ben çok balıyım.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. beş milyonu şunları al çünkü e, yoksa biz on on beş milyonu falan satarsak yani e, almazlar. Bu adamlar
Oğlum bu adam Golden'ını on milyon satıyor. Bak Golden.
e, o zaman ha, tamam tamam ben Rainbow ay Rainbow e, veya da şey zannettim. Dark Matter. Abi adam kendi Kane Unicorn'u yirmi milyara satıyor. Zaten on dört milyara bir tane şey var. Ee, Huge Rock. Ama nedense ben Huge Rock'u Golden halinde e, şey görüyorum.
Az önce on iki milyon.
on dört milyar.
Hmm.
Oha adam yüz milyona Love Lion satıyor Rainbow. Kazık bu arada.
Acayip kazık da bizden hiç almaz da. Oğlum bir de çok az para kazandırılıyor ki bu.
Hem bu arada bunlardan bu çocuktan al yoksa bu bu, bu bizden almazlar. Bu çocuktan alırlar.
Biz de beş milyona satalım o zaman.
Tamam da o zaman da kârsız çıkıyoruz falan diyor.
E bilmiyorum ama.
Bence Kayra direkt sen bunları al. Zaten daha fazla para kazanacaksın.
E ya adam bir daha koyarsa?
Hem onları alırsan zaten onları da satabileceksin. Anladın?
<laughs> Anladım da ya almazlarsa <laughs> benden.
Bence al o yüzden. Alacaklar bu arada. on beş milyona bence alırlar.
Almazlarsa.
Almazlarsa almazlarsa on milyon düşürürüz Legendary'i.
Hı. Bir şey söyleyeceğim.
Ama
Bir dakika, bir, bir dakika. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. otuz beş milyonu harcayacağım. Ama eğer almazlarsa sen bana otuz beş milyon vereceksin. Okey mi?
otuz beş milyon şeyim yok.
Tamam, kasınca işte.
Hem tamam da ben neden veriyorum?
E çünkü benim param gidiyor boşuna. Ben almak istemiyorum sen.
E ta- tamam da ama boşuna değil. Yani yoksa
Ya, ya almazlarsa Ömer, ya almazlarsa ben boşanmışım olacak. Ve param boşa gidecek.
tamam.
otuz beş milyon verecek mi?
Ha, bu arada bir kere on bir milyon vermiştim. Onda üç tane şey vardı. yirmi yedi milyon.
Ömer onu boş ver. Onu sen hediye olarak verdin. Onu boş ver. Şimdi konumuz bu. Alın ya. beş milyon.
Şimdi tamam, aldın mı?
Ya almazlarsa? Hayır almadım. Sen sözünü tut. otuz beş milyon vereceksin ama o zaman.
Tamam.
Bak arkadaşlar sözü, sözü videoda. A- alıyorum hepsini. <laughs> Dark Matter'ları almam ama.
Dark Matter'ı almayacağız zaten. Sadece Rainbow'ları alacağız. Rainbow'ları al, yoksa almazsak ne olacağını biliyorsun. Biz satınca adamlar alacaklar.
Alam alamıyorum ki.
Neden?
Başkaları mı ne almış? Ha, şimdi alıyorum. Tamam al.
İnşallah başkaları da biraz olur da.
Dur. Dur alıyorum. Bekle. Aldım. Bunları ben almışım zaten. Tamam aldım Ömer.
Dö- daha dört tane daha var.
Aldım hepsini işte.
Hayır, daha üç tane daha var.
Ya bende de görünüyor da alamıyorum işte. Heh, alamıyorum. Başkaları mı almış, ben mi almışım ne? Alamıyorum. Alamıyorum Ömer, alamıyorum.
Tamam, elmas ver bana alayım.
Al, alınmıyor, alınmıyor. Onu ben almışım galiba. Ben almışım, ben almışım onları da. Sadece görünüyor. Hadi satalım. Daha beş milyon çok gibi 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 gibi. Gibi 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 gibi. Ama başka bir yerde yok ki bunu satan. O yüzden bizden alırlar.
Aynen.
Ben hep Legendary satacağım.
dört, sekiz.
Hadi on iki milyon alsın. Hadi on iki milyon.
Tamam, on iki milyon satalım.
Ne?
on iki milyona Legendary satacağız işte.
Tamam.
Oh, bu arada on bir kere on iki kaçtı ya? bir, iki, üç, beş, altı, yedi, dokuz, on.
Oğlum ben de çok bug'a giriyor ya. Tıklıyorum tıklıyorum açılmıyor. Şu an abi ya abi bug'a girdi ya. Allah belanı vermesin seni oyun ya. Ay internet ya. Of bak atarsa sövebilirim. Vallahi gerçekten sövebilirim. Yeter abi, benim de bir sabrım var ya. Dondu şu an, dondu. Herkes hareket etmiş görünüyor ama hareket etmiyor işte.
Al işte abi, çıldıracağım ya. Ya abi ben dükkanıma tıklıyorum, dükkan açılmıyor. Diğer adamların dükkanına dokunuyorum, dükkan açılmıyor. Siz hareket etmiş görünüyorsunuz ama hareket edemiyorsunuz. Ne oluyor ya? Abi Allah belanı versin var ya, Allah bin belanı versin ya.
Hala bekle. Geliyorum.
Vallahi yeter ya. Ne internetmiş kardeşim ya. Doğru düzgün bir internet yapsınlar o zaman. Allah'ım ya Rabbim ya. Hemen sen.
Vallahi ben şu an kendi yerimde.
Benden gir. Benden gir.
Tamam.
Vallahi yeter artık ya.
Ay.
Bu nasıl bir internetmiş? İnternet değil bu gerçekten, yemin ederim internet değil. Bu nasıl bir şey ya? Abi Legendary on iki K'ya satıyordum yanlışlıkla.
Ay.
Ben vallahi Legend...
Bak hatırlıyorsun değil mi? on iki mi?
Aynen on iki mi? Bakayım. Aa bak bir, başka bir tane daha var. Adam satıyorsa onun adamı da söyleyeyim. Ha. Adam Legendary'leri bir milyona satıyor ya.
Ya abi bu nedir? Neyse ben iki tanesini en azından alırım.
Yeter. Bence hemen bu bizden asla almazlar bence, onu söyleyeyim de.
Bu arada
Bu ne, adam bir milyona satıyor. Adamdan almıyorlar. Bir de bizden alacaklar. Adamdan almıyorlar. Hadi bizden on iki milyon alacaklar. Tabii canım. Dur, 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 dur. Alıyorum hepsini. E bir tane almaya gittim. <laughs>
yoksa bu piller falan mı?
Bir sürü legendary'm oldu. Hiçbir tane bile almadılar.
Bozulmuş. Eskiden kalma herhalde. Oo, o zaman bayağı bir eskiden.
Alırlar inşallah. Alamazlar ki, almazlar ki. bir milyona satıyor adam. Aha bu adam yirmi milyona satıyor ama. Aha. Adam yirmi milyona satıyor.
Ömer.
Bu arada bence biz almak yerine, onları almak yerine çıkalım daha iyi.
Oldu.
Başka bir serverda ol- oluruz daha iyi.
on milyona satıyor Ömer bir adam. Şimdi artık çıkmayalım mı?
Ee, ne yapacağız?
Adam altmış milyona satıyor falan.
Bu arada ee, on iki milyon ile on bir on bir
Biz de dokuz milyona satarız. dokuz milyon.
hayır dokuz milyon olmasın ya. Başka bir serverda olalım.
Ananın gözü, ben her zaman serverımı değiştireceğim Ömer ya, yürü. Sen gel yerde satıyor zaten.
Ama tamam da onlar satarsa biraz da karımız olsun.
dokuz milyona satalım o zaman, Allah Allah. Ne yapayım ben şimdi? dokuz nokta dokuz nokta dokuz olsun o zaman. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapayım yani? Bu adamı yıkıp geçelim mi ya? Ne yapayım? Satıyorum ben on milyona. Ne varsa. Ya bizden alacaklar ya ondan. on, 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 ona satıyordum ben. on değil. Sattım ben, gitti. Adam çıktı.
Yes.
Hadi çabuk gel de başka bir yere. Adam. İnşallah başka adam satmaz.
Ya girilmiyor ya. Bu nasıl bir şans? Benim neden bu kadar kötü bir şansım var? Allah Allah. Arkadaşlar maalesef böyle bir şey oluyor.
Arkadaşlar adam beş milyona satıyor. Biz de beş milyona satacağız Ömer'le.
Maalesef.
Nice.
beş milyon. beş milyon. Ay yanlışlıkla elli milyon satıyorum.
dört tane daha. Bir dakika.
Tam beş milyon satıyorum.
dört tane daha. Aynen.
Senden galiba birisi bir şey aldı.
Yok yok almadı. Bakayım bakayım almış mı? Yok almamış.
Ay keşke ben burayı olsaydım.
Attı seni galiba.
Kara, Kara gel, ben artık buradayım.
Hı, tamam. Adama baksana Ömer.
iki yüz milyona Valentine satıyor. İyi bence alınır mı? Alınır bence.
Yo, ben onun yüz milyonu gördüm.
E, ama gördün. O, o fiyatı o kadar değil.
Aldım. Hayır gördüm, gözümün önündeydi az önce. Yani dün, ay bugün gördüm. Trend Plaza'da. yüz milyonu satıyordu adam.
Evet ama gördün yani gerçek fiyatı o. O mu değil mi bilmiyoruz.
Adam belki ucuza satıyor, belki de pahalıya satıyor. Ay satıyor, bilmiyoruz. Bu arada bir nokta altı milyona Neon Cat değmez.
Aynen.
Zaten ben bir nokta beş milyara Neon Griffin'i aldım. Zaten Neon Cat e, Neon yumurtasının en kötüsü. Herhalde adam yani Neon Griffin'i iki buçuk milyara falan satıyor. E, şu Elf, ay Elf Dog diyorum. Neon, Neon Dog'u da abi adamın huge şeyi var.
Evet.
Huge hmm, neydi? Tavus kuşu işte. Huge tavus kuşu.
Hı. Abi bize bir şey olmaz ki bunlar. Adam altmış milyona satıyor Legendary. Oho.
Oha değmez.
Hiç değmez. Al Ömer. on beş milyona satıyoruz.
Abi hiç kimse, abi hiç kimse al, almıyor ki bizden.
Al.
Oh beş milyondan iki tane mi kaldı şimdi? Ne oldu? İki tane mi kaldı şimdi?
Adamdan alıyorlar demek ki.
Bu arada tam ben birazlarını satmayacağım. Ee, şey olduktan satacağım. Sonra satacağım. Adam şey yapınca satacağım ben. Adam bir şeylerini satsın. Aha birisi galiba ya of, birisi bir şey almıyor ya.
Benim dükkanıma bakıyor adam, ne yapıyor? Sen bir şey satmıyorsun ki Ömer.
E satmıyorum işte şu an. Adam bir aldı. Ya bu ne? Adam biraz da üç milyon koyuyor. Bu ne ya? Bildiğin direkt düşman çıktı. Kara alma, alman lazım. Vallahi para.
Ananın gözü, ben ne yapayım, ben ne batayım? otuz beş milyon on da eklersek şimdi sen ne vermeyeceksin? Bu ne ya? Alayım ben bu adam koysun koysun alayım alayım. Koysun koysun alayım alayım. Sonra benim o para da bitsin. Evet.
Kara o zaman serverdan çıkalım. Yok.
He, biz bir sabahtan beri savur değiştirelim Ömer. Ama satmayalım daha iyi ya. Satmayalım daha iyi.
Tamam da satmaz. Bu arada satmayalım daha iyi demek de çok yanlış yaptın. Çünkü satmasak zaten hiçbir şey kazanamayacağız.
Aa.
Tüm kastığımız paralar da boşa gidecek hem de.
Ben en kötü iki milyonu satarım zaten de. Bu ne ya?
Ya adamlar üç milyona alsan ne olacak? O kadar elmasım var.
Sen al Ömer o zaman, sen al kas al. He?
Benim elmasım yetmiyor.
He o zaman demek ki elma, o elması bile a, a, az olduğunu az olduğunu ya dediysem alamıyorsun.
Olsa alacağım. Alamıyorum işte çünkü elmasım yetmiyor.
E demek ki çok pahalı ya. Elması yetmiyor ki. Of.
Abi herkes bir sürü şey satıyor ya. Abi herkes bize düşman çıktı.
Şimdi ben de üç milyona satacağım ha.
Ne?
Ben de üç milyon satacağım şimdi ha.
E istersen bir beda hatta bedavaya satalım istersen. Bir elmasa satalım.
Tamam olur.
Tamam koy hadi.
Tamam.
Abi ya koyma koyma o kadar ben uğraştım. Ko, koy, o bir bire koyacaksan
Sen mi uğraştın? Çoğunu ben uğraştım zaten. Azıcık verdin.
ne azıcı.
Çoğunu, çoğunu ben yaptım zaten.
Kasması çok kolay sanki de.
Kalbi kazması kolay, açması zor.
Açması zor işte zor. Zor bak.
Adam o zaman az satıyor. O zaman adam, adam, adama söyle satmasın. Aa, iki tane kaldı adamda.
Yani
Arkadaşlar bakın altta aldılar benden. Alın abim. Alın.
Kara şu altı milyona iki tane alsan ne olacak?
Aa, bir tane daha aldı adam benden. Alıyor alıyor.
Tamam ma- madem o kadar para ne oldu? İki tane alıver şuradan yoksa şimdi adam adamlar almayacak onlara ondan al.
Ben alıyor ama. Oo, bir tane daha aldı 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 alıyor alıyor alıyor. Koy koy koy. Koy koy koy. Koy koy koy.
Vallahi ben on iki milyon satarım onu.
beş milyon koy. Adam yine alıyor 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 alıyor. Koy koy koy.
Bence bu arada biz ne yapalım biliyor musun?
Dayık.
Aa zaten adam şu an hiçbir şey satmıyor. Hatta adam galiba oyundan çıktı ve başka birisi aldı onun yerine.
Ben şu an satıyorum. Benim stoklar bitti valla.
Kara bence on iki milyonu satsan onları.
Yok.
Tamam vallahi ben on iki milyon satacağım ha.
Hmm.
on milyon tamam on milyon satacağım ben.
Adam iki buçuk milyona buna, bu adamdan alıyor. Ben bir tanesini ben aldım. Bari ucuza satıyor. Beyler benden alın. Bili bindin. Ha benden alıyor, benden alıyor. Benden alıyor. Al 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 al. yedi milyon koydum. Aa alıyor alıyor alıyor. Al. Aldı. Bayağı aldı benden.
yüz on milyon al bunlardan al.
Ben hepsini şimdi çıkaracağım. yedi milyona satacağım.
Bence sen ona on milyona sat ya.
Hayır.
Neden? Daha fazla kazanırsın.
Ama almazlar.
Alırlar bu arada.
Bak alıyor. Aldı.
on milyona satmayı dene bir de. O ondan da alırlar. Şu an benden hiç almıyorlar çünkü sen, sen, sende beş milyon var ya. O yüzden senden alıyorlar.
Yo, yedi milyon var.
Bir buçuk milyon. Efendim? Tamam. Tamam. Bu serverda herkes bize düşman ya. Hangi petlerden satacaksak onlardan satıyorlar.
Hı.
Sadece şu kediler, kedilerden satmıyorlar ama onlardan da zaten elimizde çok az var.
Oha! Ben fırladım.
Ne oldu? on milyon sat bence.
Ya hemen. Aa, zaten buna şimdi bunu almıyorlar zaten. Aa. Adam on dört milyonu mil, milyar nasıl satıyor? O, oğlum bu ne bu ne bu ne? Çok ucuz satıyor. Beyler bu arada ee, yarın bu ya. Bakayım yarın. Yarın güncelleme geliyor bu arada.
Ne? Evet biliyorum. Evet ne olmuş? Gel, geliyor işte.
Oha yani. <laughs> Yarın bu arada arkadaşlar hemen video gelecek arkadaşlar. Bir, bir saatlik falan.
Aynen e, güncelleme videosu. E, güncelleme de bakalım ve şu e, hani bize bir hediye veriyor ya.
Evet. Bir dakika ama kala. Biz bir dakika kala geleceğim ben buraya.
Onu aynen. Ama e, bence biz bir e, Pet Simulator'a yani otuz dakika kala falan girelim.
Aynen. Ya abi ya atarsa beni bir saniye kala.
Güncelleme.
Ana.
Ay.
Bir söverim. Bari bir yedi bir saniye kala girdi.
Ay şimdi öyle mi, öyle deme ya, nazar değmesin.
Aynen inşallah değmez. Oğlum benden daha almıyorlar ya. Oha seksen milyonu şeye satıyorum ya, baksana. Bak bak.
Evet tamam.
Bakın beyler. Bundan da diyorlarmış.
Bir ses geldi. Fıst diye bir Noel Baba sesi gibi.
Benden bayağı şey aldılar ama. Başka yerde mi satıyorlardı benden, o almıyorlar. Yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hı. Abi hadi. Alın bize ya. Mesela bekliyoruz burada. O zaman ben burada videomuzun sonuna gelelim.
Daha bir şey satamadık. Ne ara geliyor?
Ben ben sattım, sen satamadın. Evet arkadaşlar, sağda video var, sağda video var, izlemediğiniz izleyin. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim ki yarın bu sevgililer günü event devam edecek arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Yani sağda video var, solda video izleyin. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.
Ve benim de bunları çoktan satmam lazım.